Merhaba değerli arkadaşlarım. Yoğun geçen bir tercih döneminin içerisinde kısa bir fırsat bulmuşken tercih süreciyle ilgili birkaç önemli adımdan bahsetmek istiyorum. Bu önemli adımlara geçecek olursak, bu süreçte dikkat etmemiz gereken en önemli adım arkadaşlar, tercih kılavuzunu detaylı bir şekilde incelemek. Tabii kalan süre zarfını göz önünde bulundurduğumuzda 500 veya 600 sayfalık bir kılavuzu ilk etapta incelemek çok mümkün görünmese de en azından yazacağımız programlarla ilgili bir takım incelemeler yapabiliriz. Bir diğer adım, yazacağımız üniversite program ve bölümlerin burs, yurt, akademik kadro, mavi diploma, akreditasyon belgesi gibi özel ve avantajlı koşulları muhakkak göz önünde bulundurun. Hele ki mühendislik bölümleri yazacak olan arkadaşlar buna kesinlikle dikkat etsinler. Bir diğer adım sevgili gençler, tercih edeceğiniz bölüm veya bölümlerin tercih aralığını belirlerken bölüme bir önceki yılda giren adayların başarı sıralarını dikkate alıp kendi sıralamalarınızın yarısı ve yarısı kadar fazlasını yazmaya ve olabildiğince tercih aralığınızı geniş tutmaya özen gösterin. Biraz daha somutlaştıracak olursak durumu, örneğin 20 bindeki bir arkadaşımızın hali hazırda 9 veya 10 bindeki bir yeri yazması gerektiği gibi kesin yerleşmek istiyorsa 30 bin, 35 bin veya 40 bindeki bir yeri de yazması gerekiyor bu süreçte. Yine 100 bindeki bir arkadaşımızın 50 bin veya 60 bindeki bir yeri yazması gerektiği gibi 150 bin veya 160 bindeki bir yeri de yazması gerekiyor ki aynı şekilde boşta kalmasın veya herhangi bir mağduriyet yaşamasın. Şimdi takdir edersiniz ki daha düşük sıralamalarda öne veya geriye doğru kaymalar daha fazla yaşanıyor. Yani 1 milyondaki bir arkadaşımızın 750 bin veya 800 bindeki bir yere yerleşebilme ihtimali olduğu gibi 1 milyon 200 bin veya 1 milyon 300 bindeki bir yere de yerleşebilme ihtimali söz konusu. Yani bu tercih sürecinde, bu önemli ve kritik süreçte kısacası arkadaşlar tercih aralığımızı geniş tutmakta yarar var. Bir diğer adım, belki de benim için en önemli olan adım, yazmış olduğunuz programların karşısında arkadaşlar yazılan özel koşulları muhakkak okuyun. Özel koşullara gençler tercih kılavuzunda 2 yıllık programlar için tablo 3, 4 yıllık programlar için tablo 4 kısmında ulaşabilirsiniz. Neden bakın veya okuyun diyorum? Çünkü bazı programlarda bir yıl süreli arkadaşlar yabancı dil hazırlığı olduğu gibi aynı programların eğitim dilinin ise %30 olma durumu söz konusu. Yani siz özel koşullara bakmadan tercih listenizin herhangi bir yerine yerleştiğinizde arkadaşlar 4 yıl okumaya gidiyorsunuz. Bir de bakıyorsunuz ki 5 yıl okumak zorunda kalıyorsunuz. Bu tarz mağduriyetler yaşamamak adına dediğim gibi özel koşulları muhakkak okuyun.
Ve dikkat edin arkadaşlar. Bu adımlara dikkat edersek sağlıklı bir tercih süreci geçirmiş oluruz. Sizin için güzel bir gün olması dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.